Sen niye beni böyle yukarıdan bakıp da böyle aşağıda mercimek gibi görüyorsun? Ama işte ben aşağıdan baktığım zaman sen de mercimek kadar gözüküyorsun. Anladın mı? Ben siyasetçiye bugün yukarı çıkan siyasetçiye aşağıdan baktığım zaman o beni ne kadar görüyorsa ben de onu o kadar görüyorum. Mercimek kadarsın. Çünkü sen de beni öyle görüyorsun. Ama ben seni yukarıya çıkartırken yukarıdan bana bak diye çıkartmıyorum. Yukarıya çık, etrafına bir bak. Benim görmediğimi gör diye seni yukarıya çıkartıyorum. Benim duyamadığımı duy diye yukarıya çıkartıyorum.
Fotoğrafın geneline bak diye çıkarıyorum.
Etrafına bak. Benim gözüm ol, kulağım ol.
Tabii.
Ve ondan sonra da in yukarıdan seslen. De ki şunu yapmamız gerekiyor de. Şu tarafa gidin de, bu tarafa gidin de. Bana doğru yolu göster.
İstikamet göster.
Ha, bana doğru yolu göster. Ben seni çıkartmamın sebebi bu. Ama sen ne yapıyorsun? Yukarı çıkıyorsun, aşağıya bakıyorsun. Yere göre bir de tükürüyorsun.
Evet.
Bak, yere göre bir de yukarıdan aşağıya tükürüyorsun. Oğlum hiç mi inmeyeceksin aşağıya? Sen orada yukarıda tehlikedesin. Ben aşağıda tehlikede değilim.
Ben zaten dipteyim.
Ha, yok ben aşağıda tehlikede değilim. Benim özgürlük alanım geniş.
Tabii tabii.
Ben istediğim gibi hareket edebiliyorum. Ama senin çıktığın yerde özgürlük alanın sınırlı.
Evet.
Bak sınırlı. Hem alan olarak sınırlı hem zaman olarak sınırlısın. Bütün siyasetçiler için söylüyorum.
Tabii.
Bütün siyasetçiler için. Senin çıktığın yerde alan olarak da sınırlısın. Senin özgürlüğün alan olarak da sınırlı, zaman olarak da sınırlı. Ama ben aşağıda güvendeyim. Benim alanım geniş. Zamanım da bol. Çıkıyorsun bugün. Kendin hakaret edemediğin zaman gazetecilere. Gazetecileri fişliyorsun, fişekliyorsun, özür diliyorum. Fişekliyorsun.
Birkaç tane
Tak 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 gazeteciler senin adına yerleştiriyor halka. Ağzından geleni sayıyor. <coughs> Arkadaşım, canım güzel kardeşim. Saygıdeğer milletvekilleri. <coughs> Sesim size gelmez, ulaşmaz.
Ama belki.
Bir araya da denk gelemeyiz. Bir araya da denk gelemeyiz.
Evet.
Ama
Belki bir gün.
halka küfreden, topluma küfreden, toplumu aşağılayan gazetecileri alkışlamayın.
Tabii.
Gazetecileri alkışlamayın. Seni savunuyor olsa dahi alkışlamayın. Yapmayın.
Seni savunuyor olsa dahi dönüp halkı aşağılayan, halka küfreden, hakaret eden, ağzına geleni sayan gazeteci alkışlıyorsan senin orada ne işin var? Yapmayın, yapma. Yanlış tavır içerisindesin. Seni seçen, seni seçme iradesini gösteren halka belirli bir kesime, hangi partiden olursan ol, hangi partiden olursan ol, hakaret etme cüretini gösteremezsin devleti temsil makamında olan bir insan olarak. CHP'li olabilirsin, AK Partili olabilirsin. Seni seçmeyen topluma dönüp hakaretler edemezsin. Bu toplumu aşağılayamazsın. Bu senin aşağılık tarafındır. Bu senin seviyesizliğindir.
Evet.
Yani sen orayı hak etmiyorsun demektir. Senin orada yerin yok demektir. Eğer ki sen seni savunduğu için seni savunan bir gazeteci çıkıp veya da senin fikirlerini savunan bir gazeteci çıkıp bu topluma hakaret ediyorsa,
Hmm.
anlatabiliyor muyum? Ve onu da söylüyorum yani, bu topluma hakaret ediyorsa ve sen buna sessiz kalıyorsan, bak sen de buna sessiz kalıyorsun.
Tabii.
Hatta bir de alkışlıyorsun.
Tamam.
Yani şimdi ben daha kötü şeyler de söyleyebilirim. Söylemek de istiyorum aslında da söyleyemiyorsun. Söyleyemiyorsun.
Yüzsüzlük dayı bu ya.
İşte onu söylüyorum. Ya şunu söyleyebilir bir milletvekili. Bak bir milletvekili şunu söyleyebilir.
Yani halk.
Toplumun, bak bir milletvekili için söylüyorum bunu. İster CHP'li ol, ister AK Partili ol, ister MHP'li ol, hangi partiden, hangi siyaset görüşünden olursan ol, hangi düşünceden olursan ol, hangi fikirden olursan ol. Sen o meclise girmiş bu toplumu temsil ediyorsan CHP'yi temsil etmiyorsun. AK Parti'yi temsil etmiyorsun. Milliyetçi Hareket Partisi'ni temsil etmiyorsun. İşte Anahtar Parti veya İYİ Parti neyse içinde bulunduğun partiyi temsil etmiyorsun. Türkiye Cumhuriyeti toprak, yani bu topraklar üzerinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu vatanın üzerinde yaşayan her bir ferdi temsil ediyorsun. Ve her bir ferdin sorumluluğu senin üzerinde, senin omuzlarında.
Evet.
Bir tane kıçı kırık götü boklu gazeteci çıkıp halkı azarlayacak.
Halkı azarlayacak.
Bir tane senin partili, bir tane il başkanın, ilçe başkanın her neyse Çıkacak.
Hakaret edecek.
Fark etmiyor bak yani bir AK Parti için de söylüyorum bunu. Bir CHP için, hepsi için.
Tabii tabii.
Eğer ki sen devlet büyüğüysen, siyasi parti lideriysen, o partide milletvekiliysen, senin herhangi bir ilçe teşkilatı başkanın, senin herhangi bir il başkanın veya da senin fikirlerini savunan bir gazeteci, köşe yazarı çıkıp bu toplumu aşağılıyorsa, hakaret ediyorsa, küfrediyorsa ve sen göstermiyorsan, hala o koltukta oturabiliyorsanız bu sizin aşağılık tarafınız.
Tepki göstermiyor.
Bu sizin seviyesizliğiniz. Ben toplum olarak kabul etmiyorum. Bir vatandaş olarak bir tane kıçı kırık, götü boklu bir tane gazetecinin çıkıp bu toplumda, bu topraklar üzerinde yaşayan herhangi bir kişiye bak hakaret etmesine, aşağılamasına ben vatandaş olarak razı değilim.
Hakaret etmez. Aşağılamaz.
Kabul de etmiyorum.
Bir de bunu
Hangi siyasi görüşten olursan ol, hangi fikirden olursan ol.
Ya bunu bir iki kere de yapmıyorlar. Sürekli sistematik olarak.
İşte onu söylüyorum. Alışkanlık haline getirdi. Şimdi
Yani 40 yılda bir adam sinirlerine hakim olamamış, bir şey olmuş.
bir boş bulunur, bir boşluğuna gelir, bir boşluğuna gelir.
Ağzından kaçmış diyemiyorsun.
Heh.
Sürekli belli bir ritmik şey gibi, yani bir melodi gibi sürekli tekrar eden, bazen alçalan, bazen yükselen bir seyirde devam ediyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani şimdi bir bakıyorsun siyasetçiler için bak siyasi parti lideri çıkıyor bugün kendi partisi gibi düşünmeyen siyasetçiyle kavgan olabilir, tartışabilirsin. Yani sen Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilisin, AK Parti milletvekiliyle tartışıyorsun. Bunu kabul edebilirim. Bunu kabul edebilirim. Ama sen Cumhuriyet Halk Partili olarak AK Partili vatandaşlara hakaret edemezsin. Sen AK Partili milletvekili olarak CHP'ye oy vermiş, gönül vermiş insanlara hakaret edemezsin.
CHP'li yapamıyor.
Veya bu 86 milyon içerisinde herhangi bir kişiye dahi hakaret edemezsin. Anladın mı? Hakaret edemezsin. Çünkü sen onu da temsil ediyorsun. Seni savunmayan, senin gibi düşünmeyen o vatandaşı da temsil ediyorsun. Senin temsil makamın o sorumluluğu götürüyor. Eğer ki bu sorumluluğu taşıyamıyorsan yapma kardeşim.
Yani.
Yapma. Ne işin var senin orada? Ne işin var senin orada ya? Yapma kardeşim. Git neyse mesleğin, mesleğini yap. Avukat mısın? Git avukatlığını yap kardeşim. Doktor musun? Git doktorluğunu yap. Yazar mısın? Git yazarlığını yap. Kitap yaz. Şiir yaz. Otur ya.
Ticaretine bak. Ne yapıyorsan artık yani.
Ticaretine bak. Müteahhit misin? Git ticaretine bak kardeşim. Hani yeteneğin neyse, bilgin neyse, becerin neyse git onu yap.
Yani orada üretim sadece.
Senin ne işin var Türkiye Cumhuriyeti Millet Meclisi'nde senin ne işin var ya? Sen bu halkı, bu toplumu savunamıyorsan, üstüne üstlük bir de çıkmış orada ahkam kesiyorsun bana ki en kötüsü zaten o. Bu toplumda herhangi bir kesime eğer ki ahkam kesebiliyorsan, hakaret edebiliyorsan sen ne bok yiyorsun orada?
Senin ne işin var ya mecliste, senin ne işin var diye soruyorum. Yani şu ülkede yani şu anda yaşadığımız ortamda söylüyorum bunu. Şu ülkede kardeşim birileri çıkıp alenen toplumda belirli kesimlere küfrediyor. Hakaret ediyor. Hayvan isimleri takıyor. Aşağılıyor. Ve orada 550-600 tane de milletvekili mal mal bakıyor.
Biri de tepki göstermiyor.
Birisi de çıkıp tepki göstermiyor ya. Bak birisi de çıkıp tepki göstermiyor. Ve dönüyorlar o gazeteciyi alkışlıyorlar. O milletvekilini alkışlıyorlar. O ilçe başkanını, o il başkanını alkışlıyorlar. Ya bu kadar mı düştünüz ya? Yani bu toplum Ha, bu toplum, bu millet, bu vatandaş bu kadar mı ucuz?
normal hale geldi dayı.
Bu kadar mı adiyiz biz ya? Biz bu kadar mı adiyiz kardeşim sizin gözünüzde? Bak o mecliste, o koltuklarda oturan hepsine söylüyorum. Kendim bir vatandaş olarak. Bir vatandaş olarak o mecliste o koltukları işgal eden kim varsa, kim varsa hepsine söylüyorum. Ya bu toplum, bu vatandaşlar, ya bu ülkenin, bak bu ülkenin vatandaşlar bu kadar mı adi? Biz bu kadar mı ucuzuz? Biz yani daha da ağır, yani yaptıkları şeyle bizim üzerimizdeki etkisini söylüyorum ha. Ya biz bu kadar mı kalitesiz insanlarız ya toplum olarak?
Sistematik bir şekilde halka mobbing uyguluyorlar dayı. Yani öyle bir durum var.
Ya birisi de çıksın kardeşim yanlış söylüyorsun desin eğer ben bunu söyledikten sonra ya. Birisi de çıksın yanlış söylüyorsun desin ya.
Bir de normal hale geldi bunlar dayı.
Ya işte en kötüsü de o ya. Ne diyorum, bir milletvekili topluma hakaret eden bir gazeteciyi alkışlayabiliyor. Kendisini oraya getiren topluma küfreden gazeteciyi alkışlıyor. Destekliyor. Bir milletvekili kendisi gibi düşünmeyen karşı taraftaki siyasi görüşteki vatandaşları hakaret edebiliyor. Aşağılayabiliyor.
Dinlemesi gereken adam.
Düşünebiliyor musun? Biz yani toplum olarak diyorum, vatandaş olarak diyorum. Yani bizi düşürdüğünüz hale bir bakın ya. Yani sizin gözünüzdeki vatandaş, toplum, millet bu. Sizi seçen, temsil ettiğinizi söylediğiniz, iddia ettiğiniz vatandaşın sizin gözünüzdeki şekli, yeri bu.
Ve hala buna rağmen diyor ya, sana rağmen diyor, seni savunuyorum diyor ya. Hala buna rağmen, bak hala buna rağmen biz sizi orada o kürsünün arkasında hala alkışlıyoruz, hala destekliyoruz. Yuh olsun bize.
Ama bu devran bir yerde döner.
İşte onu söylüyorum yani. Ben kendi kendime yuh olsun bize diyorum ya.